Of of, aşağıdan gelir Türkmen koyunu, aman aman. Selviye benzettim yarım boyunu, amanına yandım, amanın amanın amanına yandım. Tiridine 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 bandım, bedava mı sandın, para verdim aldım. Tiridine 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 bandım. Of of! Nurten! Nurten! Bak ya. Allah cezanı versin Nurten, oynama karşımda.
Ne var lan?
Neyine var ya, tıktınız beni bu odaya, ölüyordum değil mi? Boğazıma kaçtı şey, susuzluk, hadi kurudu boğazım. Bardak suyu.
Getir gel. İyi işi çok güzel çalışırsın.
Yapma Nurten, yapma ya ya.
Vallahi çok güzel çalışıyorsun.
Yapma, oynama şimdi hadi. Of of, sabahından erken çifte giderken aman aman orga dökme. Öküzün tarladan düştü gördün mü? Amanına yandım, amanın amanın amanına yandım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandım, para verdim aldım. Tiridine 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 bandım. Of of!
Oh.
Çok iyi ya. Ama çok güzel.
Bayağı yedik ya.
Açık hava insan iştahını yerine getiriyor biliyor musun?
Yavaş lan yavaş.
Ondan.
Buluşma yerine geldim kardeşim. Haber bekliyorum.
Oh. Çok yedik ya. İyi ben biraz yürüyeyim o zaman.
Ben de seninle geleceğim.
Yok gerek yok ya, ben giderim.
Ya yok yok olur mu canım? Hayatta seni yalnız bırakmam.
E, sen daha ağzındakileri bitirmedin. Onun için sen kal, ben giderim.
Hayır canım yok bak. Bak bitirdim gördün mü? Hem e, bu şey doğa yürüyüşünde kimse tek başına gruptan ayrılamaz. Yanında en azından bir kişi olması gerekiyor. Yani partner gibi, ne bileyim askerlikteki buddy gibi yani.
İyi gel, tamam gel.
Ha Cemal. Yanında Naima da kurdu var, ayısı var biliyorsun yani vahşi ortam. Onun... Ha. Yok yok bir şey yok. Korkma sen korkma hadi git.
Korktuysan gelme.
Hayır canım ya.
Tamam.
<laughs> Ne korkması canım, ben bir doğa insanıyım arkadaşlar lütfen yani böyle. E...
İyi gel, gel, gel.
Lan bu da ne tırsak çıktı bana ne dese bile yok.
Ay. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Oh! Ya işte Cemal, gördün mü? Başlarda sana biraz fazla yüklendim ama bence en sonunda en güzeli oldu. Çünkü sen Kamran'la çok mutlu olacaksın biliyor musun? Gerçekten, çünkü Kamran seni çok seviyor. Seni dünyanın en mutlu adamı yapacak. Buna emin ol. Kim o? Ha? Ne? Mesaj mı? Fotoğraf mı? Ne o? Kim?
Şey, e, Kamran. Kınadan fotoğraf yollayıvermiş de.
<laughs> Gördün mü bak. Yani bu kız seni düşünmeden bir dakika bile geçiremiyor dostum ya. Bir saniye bile, ama bu çok doğru. Çok mantıklı çünkü düşünsene yani yıllardır hayalini kurduğu bir şey var ve bu en sonunda onun oluyor. Ya harika bir şey değil mi Cemal ya? Bu harika bir şey değil mi? Değil mi Cemal? Değil mi? Nerede bu ya? Ayılar falan kapmış olmasın bunu? Cemal! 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 Ha!
Celal. Heh. Çok çişim geldi lan. Bana ne lan? Git işe. Allah Allah lafa bak. Hadi ben gidiyorum. Bunlar bitti ondan sonra yapayım.
Haydi bakayım.
Nereye gitti bu herif ya? Cemal! Cemal! Cemal!
Bir şey var ayağımda. Domuz mu lan o?